Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynasak? Bugün sizlerle birlikte Spa on Mod Menü'nün ikinci bölümünü çekeceğiz. Yani nasıl desem, en son buradaydık. Heh. En son Babamın çölüne gidecektik. Ama ben böyle yaptım. Hayır, gitmeyeceğiz dedim. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Şey öğrendim. Sesim geliyormuş meğersem. Onu öğrendim. Şimdi hemen gidiyoruz. <coughs> Ay. Şimdi yükleniyor. Bu arada Babi Oyunda'ya da abone olmayı unutmayın. Babi Oyun da çok güzel bir YouTuber ya, değil mi? <clears throat> Bekle, şu an 10. Bu ne anlamına geliyor? <laughs> What? Ne diyor oğlum? Ne diyor lo? Arkadaşlar, oyun buga girdi. Arkadaşlar, twerk çeke çeke gidiyorum. Abi, bu nasıl bir iş? Çıkma. Nasıl lan? Tamam. Evet. Çok merak ettiğiniz o piramide geldik. 3, 2, 1. Burada hoş geldiniz. Bakıyoruz ve pat. Hiçbir şey yokmuş. Evet. Biliyorsunuz kapıda gizli bir yumurta var. Şimdi ona bakacağız. 3, 2, 1. Hoppa. <clears throat> Ve o meşhur yere geldik. Evet, yıllardır gizemini koruyan yere. Yumurtaya geldik. What?
Şu aradan hep gördüğüm zaman geçemediğimiz o yere geldik. Başka gizemli bir şey sanırım yok. Çünkü bu güncellenmemiş hali. Neye baksak başka? Aşağılara bak. Evet. Bu ne? Ha, gemi. Arkadaşlar bir aha. Göründü zaten. Hani biz şuradan şalteri çekiyoruz ya. İşte o bu. Ve arkadaşlar kum canavarlar çıkmadan önce böyleymiş. Bakın. Aklıma bir şey geldi. Ben onu vurabilir miyim? Diye bir aklıma takıldı. Vuracağım. Hadi dur. Tamamdır, tekrar oraya gidiyoruz. Hayır. Düşme, düşme. Hop, hoppa. Ona vuracağım. Niye olmuyor abi? Dur şuna vurayım o zaman. Şuna. Dur. Ah, şuna geldik. Aa, vurulmuyor. Bura nere? Allah Allah. Şunu bir canlandıralım. Kara gücü. Bye bye. What? Niye ben buradan kaçamıyorum abi? Neyse, Goodman'e açıkmış. <clears throat> Şu an ne yaşanıyor abi? Aha, karakterimi gördüm. Arkadaşlar, görüyor musunuz azıcık karakter? Şu an şey de oynamıyor. Aha burada. Bakın. Ah. Hop, hop. Hadi vur vur, hadi hadi vur. Kafamı vuruyor. Ya bana vurmanı istiyorum. Beni itiyorsun 7/24. Vuramıyorsun, kabul et. Benim buradan çıkmanın yok. Onun için seviye yeniden başlatıyorum. Şimdi yanlış anlamadıysam birisiyle konuştum. What? Aranızda İngilizce bilen var mı? Oba. Hop hoppa hop hoppa. Hadi ben kaç. Amacım şuraya çıkmak. What? Son anda. Ama hayır. İnat ettim, oraya çıkacağım. Çıktım. Tabii burada <laughs> ilerisine gidilmiyor ama ben giderim. O neydi be? Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye.